Neredeyiz? Şu anda Sagalassos Antik Kenti'nde yine bir hamamın önündeyiz. Artık bize şart oldu bir hamama gitmek diye bağlıyorum.
<laughs> Evet. Yunan kültüründe zaten hamamlar çok yaygın olduğu için her gittiğimiz antik kentte hamamları görüyoruz.
Mutlak suretle hamamı görüyoruz. Şöyle içeri de girelim. Şu an hamamın içindeyiz.
Yani bugüne kadar girdiğimiz en büyük hamamlardan bir tanesi.
Yani bu kadar büyük bir hamama girdik mi bilmiyorum. Aa, şu göbek taşı gibi bir şey mi acaba? Yani hani o etrafında olan sular falan buradan çıkıyor ya. Böyle bir şey herhalde. Kesinlikle girdiğimiz en büyük hamamdayız.
Evet.
Daha çok hamam gördük bir antik kentte. Büyük hamam, küçük hamam. Ama bu kadar büyüğünü ilk defa. Çok heyecan verici. Çok büyük bir antik kentteyiz. Bak bu taraflarda şehir merkezi devam ediyor.
Evet.
Üstte çeşmeleri falan göstereceğiz. Sağ tarafta da tiyatroya benziyor. Yani tiyatro gibi bir şey.
Evet, tiyatro muhtemelen.
Bu antik kent şöyle bir özellik taşıyor. Günümüze kadar en çok kalıntı kalan antik kent. Burdur'da böyle bir yer olması beni çok şaşırttı ve çok mutlu etti. Çıkın çıkın gelin bir <laughs> Birazcık da şeyden bahsedelim. Şimdi biz dağın tepesindeyiz neredeyse. Bunun sebebi de şu. Burası çok eski bir yer ve bilimciler, bilim insanları şey diyorlar. Taş devrinden kalma olduğu düşünülüyor buranın. O zamanlarda, şu anki e, bilgiyle söylüyorum bunu. O zamanlar şurayı gösterir misin? Ağlasun dedikleri yer orası. Ağlasun'dan yedi kilometre yukarıya çıkılıyor. Ağlasun o zamanlar bataklık olduğu düşünülüyormuş. O yüzden insanlar dağın tepesine yerleşmişler. Peki bu insanlar burada nasıl geçiniyorlarmış? Toprağa ekip biçerek geçiniyorlarmış. Ee, sonrasında neden buradan taşınmışlar? Milattan sonra yedinci yüzyılda burada bir deprem oluyor. Ve bu depremden sonra insanlar korkuyor, Ağlasun'a doğru iniyor. Hepsi orada mı kalıyor? Hayır. Ee, çok az bir kesim Ağlasun'da kalıyor. Geriye kalanların nereye gittiğini bilmiyorum. Dağın da tepesi olduğu için ve çıkmak da birazcık zor olduğu için belki de o yüzden bu kadar güzel korunmuş. Ve geldiğimiz bir antik kentte yazı olmayan ilk yer diyebilirim. Hala iki sevgilinin aşkını göremedik. Yani bunu da kinaye yapıyorum. Lütfen olmasın.
Bu arada burada çıkartılan e, eserler de Burdur Müzesi'nde sergileniyormuş. Ama bizim oraya gidecek kadar zamanımız yok. İnşallah başka sefere. Şu an şehrin güneydoğu kapısındayız. Ver, hemen şurada. Bakalım burası ne? Kazalım. Kazalım, kazalım. Güneydoğu kapısından giriyorsunuz. Ve şehrin çeşmeleri sizi karşılıyor. Çeşmeden hala su akıyor. Bir heykeller var. İnanamayacaksınız. Şuraya bakar mısın? Muhteşem. Bunu böyle tamamen dön. Bunun etrafında lütfen.
Ona başka bir şey çekeceğim.
Muhteşem, herkes görmeli. Hani normalde antik kent diyoruz, kalıntılar diyoruz ya. Burası gerçekten antik kent ve kalıntısız olduğu haliyle duruyor. Tabii ki e, çıkartılan yıkık dökük kısımlar var. Ama şuradaki yazıtlar hiçbiri deforme olmamış. Üstündeki e, işlemeler
Bana burası nereye hatırlattı biliyor musun?
nereyi?
Efes, Celsius Kütüphanesi.
Heykeller. E, ama daha iyi korunmuş. Muhteşem. Heykeli zoomladın mı?
Hı?
Heykeli.
Hangisini? Senin.
<laughs> Ben değil.
Bak birinci şey mesela ayakları kalmış sadece, o bitmiş. Ya bir daha Nemrut'a gider misin? İki kere Nemrut'a gittim. Çok zorlu bir yolu olmasına rağmen bir kez daha giderim diyorum. Ben Burdur'a bunun için gelirim. İsmi yıkılır mı?
Of çok serin, çok güzel içerisi.
Serin çok güzel de biraz korkunç.
Devam.
Devam edemem galiba. Sen devam et istiyorsun. Ver.
Çok karanlık olduğu için şu anda flash veriyoruz bakın. Hızlı tek sürüm sesi gücü.
Mağara ile ilgili okuduklarımı aktarmak istiyorum. O mağaranın sadece otuz metresi korunmuş. Nereye çıktığı bilinmiyor. Bence onunla ilgili araştırma yapacaklar.
Muhtemelen.
Arkasında yazıt var mı? Yok. Şimdi buraya gelip Burdur Müzesi'ni görmemek birazcık ayıp olacak.
Ama bizim zamanımız yok.
Gerçekten zamanımız yok. Bu kadar muhteşem bir şey olduğunu bilseydik ya da son zamanlarımızda, son günlerimizde keşfetmemiş olsaydık kesinlikle oraya gitmek lazım. Çünkü e, burası aslında taş ustaları iş başında diye bir e, başlık atılmış. E, on dört tane kızın e, görseli var. Tabii ki burada yok. Bunların hepsi Burdur Müzesi'nde yer alıyor. on dördü de gayet sağlam bir şekilde saklanmış. Hatta gel şöyle birazcık yaklaştıralım. Yüzler bu şekilde.
İşçiliği, sanat, sanata değer. Şimdi şu sütunları buraya nasıl diktiler? Benim aklımda hep böyle sorular. Heykellere dikkat ettim mi? Heykeller normal bir insan boyutunun bilmem kaç katı. Şimdi lahitlere bakıyorsun, o insanların sokulduğu mezarlara bakıyorsun. Yine devasa bence. O zamanki insanlar daha büyük olduğu için. E tabii bunu yapacak kadar büyük mü bilmiyorum ama illaki aletleri vardır. Hmm, devam ediyor. Şahane. Ne kadar büyük bir antik kentteyiz.
İnanılmaz büyük hem de.
Şuraya bakar mısın? Bak orada mağaralar falan var. Ben geliyorum, geldim, geldim, geldim. Şu anda neredeyiz? Zeus'a adanan bir e, tapınaktayız. Adı da Dorstil Tapınak'mış. Şöyle şurası. Tapınağın içi. Tapınağın içinde çok bir yapıt yok. Yani kalmış herhangi bir heykel, bir görsel söz konusu değil. Ama zaten burası başlı başına mükemmel bir yer.
Milattan sonra birinci yüzyılda yapıldığı tahmin ediliyormuş.
Ve bir de burası çok eski bir yerleşim alanı ve muhteşem kalmış. Normalde dokunmak yasak. Değil mi? Bence yasak olmalı yani.
Evet.
Nerede yasaktı? Sümela Manastırı'na gittiğimizde hiçbir şeye dokunamamıştık. Ama zaten insanlar mahvetmişti.
Ama
Ondan sonra bu yasaklar gelmişti. Şimdi burada ne kadar güzel korunmuş. Bence direkt buraya yasak gelmeli. Hadi çıkalım. Şimdi nereye gidiyoruz? Kaya mezarlarının olduğu yere doğru iniyoruz. Aslında güzel merdivenli basamaklar var ama biz kestirme olsun diye burayı tercih ettik.
aman diyeyim düşme.
Bak. Şimdi mezarlar var mı acaba? Kaya mezarları dediğine göre ama.
Bitkilerin güzelliğine bakar mısın?
Çok değişikler. Şuna bak, ne tuhaf.
Bu arada Ağlasun ne kadar sıcak ve boğuktu. İnsanı gerçekten sıcaktan midesi bulanıyor.
Burada çok güzel bir taş var.
Evet, üstünde de bir yapıt var. Sanki mezara benziyor ama değil. Burada ne kadar güzel serin esiyor. National Geography
Güneybatı Avrupa'nın gözlü kertenkelesi bir böcek avcısı. Bir yavru mantisin bu kertenkelenin keskin görme ve duyma yeteneğinden kaçma şansı yok. Fark edilirse kaçması imkansız.
belgesel çekimlerine de başladılar.
Evet, taş ocaklarıymış burası.
Az önce geçtiğimiz yer kaya mezarları. Ve şuradaki gösterdiğim kişi abi ya da abla bilmiyorum.
O kadar büyük ki.
Kent çok büyük ve hava çok sıcak. Eylül ayında olmamıza rağmen. O yüzden insan ister istemez nefes nefese kalıyor. Şimdi şöyle söyleyeyim. Gittiğimiz bir bütün yerde olduğu gibi burada da yine şehrin onlarca en güzel yerine, en yükseklere, çünkü tapınaklardan bile daha yüksek bir yere e, kondurulmuş bir şey. dokuz bin kişilik bir amfiteyatro burada ve yine e, restorasyonu yapılmamasına rağmen sadece arkeolojik kazıyla e, en iyi saklanmış tiyatro olduğu bilinmekte şu anda. Zaten tüm şehir olduğu gibi en iyi antik kent olma özelliğini taşıyor ve yurt dışından da acayip rağbet görüyor.
Zamanında kentin gerçek halini düşünsene o zamanlar. Milattan önce birinci yüzyılda falan. Kent ışıl ışıl ve en yüksek yerinde tiyatro ve akşamları insanlar orada tiyatro izlemeye gidiyor.
Tabii. Ve yüksek ihtimalle çok ulaşılabilir bir şey olduğu için dokuz bin kişilik gibi büyük bir e, kitle grubuna hitap ediyor.
Evet.
Yani yaşamışlar. Bence bizden daha iyi yaşamışlar. Ee, şimdi oralara çıkamayacağız çok sıcak olduğu için. Şu tarafta tam parmağımla gösterdiğim yer kütüphane. Onun üstü zaten tiyatro. Yine bir bilim aşkı. Yine bir sanat sevdası. Söyleyeceklerim bu kadar. Ne söyleyebilirim?
Yani Helenistik dönem dokuları çok belli oluyor zaten. Baksana taşların üstünde falan.
Evet. Bu arada biraz daha zorlarsan o dili de çözeceksin.
Evet.
Zorlandık yani. Bizim uğraşmamıza gerek kalmadı. Abi bu antik kentle ilgili şöyle güzel bir şey var. Biraz aşağısında, yani yürüme mesafesinden bahsediyorum. Kapı, giriş kapısına yürüme mesafesinde e, bir otel var. Bu otelde kalıp sonra antik kenti gezip Burdur'da gezilecek bir sürü e, müze, mağara,
Benim en çok ilgimi çeken hangisiydi? Kapıda gördük.
mamut.
Evet, mamutun olduğu bir müze var. O müzeye git.
Ve buradan çıkarılmış mamutlar, iskeletleri.
Evet. Ve başka? Yani Burdur'da çok yer var aslında. Salda Gölü, İnsuyu Mağarası.
Tabii bir tane daha bir e, antik kent daha var. Onun videosunu çektim zaten. Şeye ekleriz. Nereler olduğunu izleyecek. Bak şunlar hamam taşlarına benzemiyor mu?
Yo, bence onlar sütun ayağı.
O da olabilir. Hamamlarda da gittiğimiz her hamamda böyle yuvarlak taşlar var ya.
Aynen.
Minik yuvarlaklar.
Çok benziyor zaten. Benzetmen normal. Burada bir tane daha bir yazıt. Yüz detaylarını görüyor musun?
Çok güzel.
Burası muhtemelen, muhtemelen bir anıt.
Zeus.
Tapınak da olabilir.
Müze kartıyla ücretsiz giriş yapabilirsiniz. Eğer müze kartınız yoksa yirmi beş T L gibi bir ücreti söz konusu şu anda. Ee, gelin, görün. YouTube kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.